Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda Umut'a kahve yapmayı öğreteceğim. Ben ona malzemelerini çıkarsın diye söyleyeceğim. Bakalım kahveyi yapabilecek mi? Çok merak ediyorum. Hemen başlayalım. Umut, birinci yapacağımız şey şu. Kahve makinesini çıkartmak. Yani kahve makinesini buraya koymak. Ee, şöyle getir.
Ne?
Kahve makinesini kalsın.
Ne? Ne?
Ve fişini takıyoruz. İlk önce fişini takalım.
Kafanı çek.
Sonra ne yapacağız Umut peki?
Şeker.
Evet, şekerlerimizi çıkartacağız. Umut şeker koymayı kahveye çok seviyor. İlk ona alıştı. Kapatalım.
Kaç tane şeker?
Dur, daha değil Umut, daha değil.
Kaç tane şeker?
İlk önce bir sıralayayım. Birinci şeker, ikinci kahve makinesi ve üçüncü olarak kahvemizi çıkartıyoruz.
Kahve.
Kahvemiz de burada.
Kahvemiz yok ama.
Kahvemiz ortadaki. Çok soğuk.
Ama yok ki.
Yani tut bakalım.
Kahve var mı? Yok mu?
Şimdi bakalım kahve miymiş? Evet, kahveymiş arkadaşlar. Kahvemiz de burada kalsın. Dördüncü olarak, hayır.
İki.
Üçüncü olarak ne yapacağız şimdi? Sıradakine.
Fincan.
E, fincan. İçine ne koyacağız fincanın? Su.
Su.
Evet, Umut fincanları çıkarsın. Ben de onların içine su koyacağım. Fincanlarımız.
Üstüne ne?
Evet. Oy, çok ses çıktı.
Din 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 din.
Şimdi orayı kapat. Şimdi arkadaşlar ilk yapacağımız şey kahve yaparken Umut biliyor bunu. <laughs> Gel bakalım Umut. Çık şuraya, hop. Şimdi bunun içine ilk ne koyacağız?
Şu.
Evet. Kaç bardak su?
İki.
Evet, iki bardak su koyuyoruz.
Ben koyacağım.
Ben ben dolduracağım. Umut onun içine koyacak. Koy bakalım. Bakalım Umut'un kahvesi güzel olacak mı?
Ama elime şişledi.
Ve iki.
İki ve
Al bakalım. Ay, her yere döktüm Umut.
<laughs> şekerlere de dökmüş biraz.
Şimdi üçüncü yapacağım şey, ay ikinci yapacağım şey ne? Hayır.
Kahve.
Evet. Kahvemiz.
Ben koyacağım.
Kahvemiz de burada.
Ben koyarım.
Koyalım. Ben doldurayım, sen koy. Çok ya bu. Bu çok. Azıcık boşaltalım.
Karıştır.
La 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 la.
Bu yeterli. Bu kadar. Umut doldur bakalım. Bari onu dökme.
<laughs>
İkin, ikinci şeyimizi de döküyoruz.
Ben dökeceğim.
Azıcık çok dökelim.
Sen dökme.
Ben niye dökmeyeyim?
<laughs>
Bunu da dök. Ve kahvemiz de tamamlanıyor. Onu da bir tık koyalım. Bir tane daha koyalım ekstra. Benden.
Ne sıra?
Bu kadar yeter galiba. Oy. Her yere kahve dökmüşüz. Ne yapmışız biz buraları?
<laughs>
Her tarafı çok küp.
Küp şeker olmuş küp.
Küp şeker olmuş küp.
<laughs>
Yapacağım şeyleri kaldıralım. Kahvemizi koyduk.
Küp şekeri yemek istiyorum.
Suyumuzu koyduk. Şimdi ne koyuyoruz? Şeker.
Evet.
Kaç şeker? Üç şeker arkadaşlar tam tamına.
Bir.
İki. Üç. Üç tane mi var? Sayalım hemen. Ver bana.
Bir, iki, üç.
Evet. Bir, iki, üç. Arkadaşlar da göster. Üç tane var elinde. At bakalım. Yüksekten atma. Bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar yapacağım şey karıştırmak.
<laughs>
Kaşıklarımızı alalım. Plastik kaşıkla yapacağız, karıştıracağız.
Karıştırıyorum.
Umut karıştır bakalım. Umut'cum karıştır bakalım.
Ben nereye gideceğim?
Ve burada geçir. Buraya gel. Buraya gel. Burada karıştır. Buraya gel.
Buraya.
Karıştır bakalım. Bakalım nasıl olacak Umut'un kahvesi.
Bakalım. Oo.
Tamam Umut, yapma öyle. Karıştır sadece.
La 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 la.
Evet. Kahvemiz oluyor gibi.
Bakalım.
Karıştırıyor. Dur şöyle karıştıralım Umut.
Hücumuna bakalım. Hücumuna.
Hücumu mu?
<laughs> Hücumuna bakalım diyor.
Oluyor arkadaşlar. Azıcık daha karıştırmamız lazım. Çünkü kahve daha erimedi.
Kahve.
Burada göstereyim. Böyle bir şey oldu şu an.
Güzel kahve yapacağız.
Hayır, yapmayacağız.
<laughs> Yapacağız.
Umut karıştır bakalım. Sen, ben de şuraları temizleyeyim.
Dev dev.
<laughs> Evet Umut karıştır.
Be.
Umut. Şunu alayım ben.
<laughs>
Ay.
Ay şişleri gitti bana.
Hadi devam et karıştırmaya, bakalım olmuş mu? Azıcık daha karıştırmam lazım Umut.
Oldu.
Bakalım olmuş mu? Bence olmamış.
Ben de olmuş. Hop hop.
Tamam olmuş. Kaşığımızı hemen koyalım.
Bir
Ve ne yapıyoruz Umut?
gidiyoruz. Koyuyoruz.
Tut bakalım.
Düğmemize bastık ve bunları yerine koyalım.
Yok yok.
Bakalım pişince nasıl olacak.
Oo.
Pişmesini bekliyoruz. Köpürüyor şu an. Evet arkadaşlar, kahvemiz pişti. Dit dit dedi, öttü yani. Mis gibi kokuyor ve dumanlar çıkıyor. Çok sıcak duman.
Ben kaç.
Şimdi arkadaşlar fincanlarımıza döküyoruz.
Uy.
Bu kahve Umut'un ama ben döküyorum, o çünkü dökemez. Buna bu kadar.
Dan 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 dan.
Buna
Dum dum dum.
bu kadar. Azıcık daha kalmış. Azıcık daha dökelim. Siz de kardeşlerinize, yani Umut'un yaşında dört, üç falan yaşında bir kardeşiniz varsa ona da kahve yapmayı öğretebilirsiniz. Hala duman çıkıyor. Koyalım bunu. Şimdi Umut gel bakalım. Gel. Sen koyacaksın.
Ben koymayacağım.
Um, Umut lokum koyacak. Ben koyayım ya da bunları.
Yokum koymak istiyorum ben.
Tamam. Umut lokum koyacakmış arkadaşlar. Şunları ben koyayım. Evet. Ve, ve Umut. Ve şimdi arkadaşlar Umut gel bakalım, lokumları koy. Lokumlara.
Ben burada hapsolmuştum bir kere.
Şimdi tabağı buraya koy Umut.
Ay!
Umut hadi artık. Umut. Tabağımızı buraya koyalım.
Ne yapacağım?
Umut. Lokumları koyacaksın. Ne yapacağım diyor.
Gel yokum.
Kaç tane koyalım arkadaşlar?
Yüz altmış.
Dört tane koyalım. Dört tane koy bakalım.
Bir, iki,
Buraya koy. Bir, iki, üç, dört.
beş.
Dört yeter. Ee, tabağı sen koy Umut. Tabağı sen koy.
Ay.
Ve arkadaşlar bitiş.
Ve kahveyi oldu.
Evet, kahvemiz hazır bakın. Ve diğer videomuzda sizlerle beraber görüşürüz.